Sayın Hakim, efendim, şu surata, şu ifadeye bir bakın efendim. Siz hiç bu ifadede suç işleyebilecek birini görüyor musunuz? Siz söyleyin. Bakayım. Ben göremiyorum efendim. Hele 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 ki zimmete para geçirmek gibi akıl, zeka ve matematik isteyen bir yüz ifadesi. İmkansız. Ben görmüyorum efendim. Ben bu yüze baktığımda sadece vatanıma, milletime nasıl daha iyi hizmet ederim, nasıl daha faydalı olurum ifadesi görüyorum. Hakimim, yüksek müsaadenizle sanığımın beraatini arz ediyorum efendim.
Yaz kızım. Gereği düşünüldü. Yapılan savunmalar ve incelemelerin sonucunda sanığın beraatine karar verilmiştir.
Hadi geçmiş olsun. Teşekkür ederim, sağ olun. Davamız bitti. Şimdi bana doğruyu söyle. Zimmetine bu parayı geçirdin mi, geçirmedin mi?
Yani şimdi şöyle söyleyebilirim. Siz beni öyle bir savundunuz ki siz savunmadan önce geçirdiğimi düşünüyordum. Ama siz savunduktan sonra geçirdim mi, geçirmedim mi? Ben bile şüpheye düştüm ha.